Hasatsan fındık hasat makinelerinden fındık çiftçilerimize önemli duyuru. Dünyayı ve ülkemizi derinden etkileyen, ne zaman biteceği kestirilemeyen koronavirüs salgını nedeniyle Hasatsan firması olarak 2020 fındık sezonu için sadece ön siparişle fındık hasat makineleri üreteceğimizi saygıyla bildiririz. Her keseye uygun hasat makinelerinin son siparişleri için acele edin. İşte fındık hasat makinelerimiz. Vakumlu tane yapan hasat makineleri. H2200, dünyanın en çok satan fındık toplama ve patoz makinesi. H2100, küçük traktörlerle çalışabilen hasat makinesi. H230, kendinden motorlu hasat makinesi. Kabuklu, tane yapmadan toplayan hasat makineleri. H2050, İsterseniz mahsulünüzü römorka aktarabileceğiniz hasat makinesi. H2000, küçük traktörle çalışan hasat makinesi. H2000, kendinden motorlu hasat makinesi. Mekanik süpürgeli hasat makineleri. Kendinden motorlu hasat makineleri. H130 serisi, H130 Klasik, H130 Plus ve H130 Pro seçenekleriyle traktör arkası hasat makineleri. H1800 Klasik ve H1800 Turbo seçenekleriyle yığınlama makineleri. S100 kendinden motorlu yığınlama makinesi. Sweeper 2400T traktör arkası çalışan hasat makinesi. Blower. H900 dünyada eşi benzeri olmayan en güçlü üfleme makinesi. Dal öğütücüler. DP700 serisi tekerlekli ve tekerleksiz iki modeliyle. Şimdi alın, isterseniz fındık sezonu bittikten sonra tek seferde ödeyin, isterseniz Ziraat Bankası'nın %75'e varan faiz indiriminden yararlanarak 5 yılda ödeyin. Fındık sezonunda hasat sansız kalmayın, bahçelerde perişan olmayın. Hasatsan, dünyanın lider fındık hasat makineleri üreticisi. Detaylı bilgi için 0541 375 60 67, 0541 375 60 66, 0533 726 79 25, 0264 378 0060.